İle başlıyor. Maccabi'de mücadeleye Žižić ve Sertaç hava atışı için hazırlar ve hava atışının ardından ilk hücum kenar oyunuyla temsilcimiz Anadolu Efes'ten olacak. Başlıyor bu sezon Euroleague'de Anadolu Efes. Krunoslav Simon solundan gitti, Sertaç Şanlı. İyi bir ikili oyunla asistle başladık maça.
Evet, imza hareketlerimizde.
Chris Jones, Omri Caspi boyalı alanda Adrian Moerman kapattı. Omri Caspi yirmi dört saniye süresi dolmak üzereyken isabeti buldu. Chris Jones karşısında Sertaç perdeye çıktı. Vasilije Micic üç sayılık atışı isabetli. Bu gecede açılışı yapıyor. Hesabı açıyor Vasilije Micic böylece. Sertaç'ın perdesini kullandı. Krunoslav Simon bir kez daha ikili oyun. Bu kez faul. İki serbest atış gelecek. Form grafiğini hayli yükselten bir diğer oyuncumuz Sertaç Şanlı'dan. İlk atışını kaçırdı. Da ikinci serbest atışı bu isabetli. Sertaç kısa devrildi. Vasilije Micic ters tarafta Krunoslav Simon sağından gitti. Potalı atışı isabetli. Buram buram tecrübe kokan bir isabet daha. Krunoslav Simon da hesabı açtı böylece.
Yani çok bir pas ve sekizinci sayı.
Chris Jones, Omri Caspi Sertaç'ın üzerinden isabeti buluyor. sekiz dört.
Da pozisyonu zorlamak yerine o atışı kullanmayı tercih etti.
Omri Caspi
Rakip takımda da Caspi oyunu ön plana taşıyor bireysel anlamda.
çok benzer sayılar buldular pota altında. Yine potalı atış daha boş bitirdi. Bu solundan devam etti dışarıya. Moerman hiç beklemedi. Vasilije Micic'i buldu. Vasilije Micic. Tertemiz bir hücum daha Efes'ten.
Ve oyunun akışına gibi Wilbekin gibi oyuncuların ritim bulması.
Moerman'dan nefis bir pas geldi.
Harika.
Krunoslav Simon bitirdi. Üst üste ikinci asist geliyor Moerman'dan da.
Kendini belli ediyor.
Toplamda dördüncü asistimiz oldu Skyler Wilbekin. Dribbling üzeri üçlük isabeti geldi. Formda bir süreçten geçmiyor o da. Bahsettiğim
Verim gelmeyince Larkin daha erken oyuna girmiş oldu.
Vasilije Micic, Adrian Moerman gitti potaya. Adrian Moerman. Üst üste isabetler pota altında. on beş dokuz. Az önce
Larkin hamlesini sahaya dahil etti. Rakip takımda ise oyuncu değişiklikleri devam ediyor. Bender de oyunda.
Dragan Bender sahada, Ante Žižić pota altında smacı vuruyor. Mola dönüşü farkı dörde indirdi Maccabi. Dragan Bender sırtında Adrian Moerman adım adım devrildi boyalı alana. Adrian Moerman isabeti buluyor.
Evet, Ergin Ataman e, maçın hikayelerinden bir
Aldı bu kez Dragan Bender. Sertaç yine karşısında Bender. Gelen bir faul düdüğü daha, on yedi on bir.
çekebiliyor.
Rebound konusunda iyi takımlardan biri. Takımdan bir tanesi. Genel reboundlarda Maccabi Tel Aviv. Savunma reboundlarında da John Di Bartolomeo perdeyi kullandı. Othello Hunter perdeden devrildi. Micic topuna müdahale etti. Sonrasında bir faul düdüğü daha. Ters eşleşmede kaldı.
Pozisyonlar daha üretken olabiliyor.
Bozuldu.
Bu da isabetli. Farkta ikiye indi böylece on yedi on beş. Öne soktu Ryan Dunston. Vasilije Micic perdeden çıkmıştı. Shane Larkin de çıktı perdeden. Shane Larkin. O da açılışı yapıyor böylece Shane Larkin. İskin. Shane Larkin. Krunoslav Simon alçak posttan çembere atak etti. İsabeti bulamadı Dunston. Gelen bir düdük var öncesinde.
Faul geldi.
Gelen bir düdük var. İki serbest atış gelecek. Faul hakları zaten dolmuştu. Krunoslav Simon çizgide. İlk atışı başarılı. Krunoslav Simon. altı sayıyı buldu Simon'da.
Larkin'den gelen sayı onun alternatif e, elini kuvvetlendiriyor.
Othello Hunter yüzünü şimdi çembere döndü. Dunston'ın üzerinden atışı isabetli Othello Hunter. yirmi iki on yedi.
Buradan bir tanesi.
Di Bartolomeo içeriği zorladı Bender. üç sayılık atışı isabetli değil. Tyler Dorsey potalı atışı, bu da isabetli değil. İki topta da isabeti bulamıyor Maccabi çeyreğin sonunda. beş sayılık üstünlüğümüz var. Tel Aviv deplasmanında Maccabi Tel Aviv on yedi, Anadolu Efes yirmi iki. İlk çeyreğin skoru, az sonra ikinci çeyrekte tekrar birlikte olacağız. Bizden ayrılmayın. Yerindeyken blok geldi ondan. Devamında Tyler Dorsey orta mesafede bir an boş kaldı, isabeti buldu. Blok üzeri savunma yerleşemeden orta mesafe Dorsey. Perdeden çıktı Shane Larkin dışarıya James Anderson. Fake'in ardından bomboş kaldı James Anderson.
Bu şekilde yapacağız.
Çok ihtiyacımız vardı buna. James Anderson ilk isabetini buldu.
Sürekli birebirleri de kullanabilecek şekilde alanlara sahip olması. Şut kalitesi çok düşük de olabiliyor bu doğrultuda.
Chris Singleton ikili sıkıştırmadan nefis çıktı Tibor Pleiss.
Hoppa.
Harika bir üçgen bulduk orada. Geniş açılı bir üçgen ve isabeti de buluyoruz. yirmi yedi on dokuz. Erken bir mola geliyor Maccabi'den işte Chris Singleton ikili sıkıştırmaya rağmen asistin asistini diyelim böyle yapmış oldu. Anderson'dan da üçlük üzeri asist ve moladayız.
Kaspi ile kaldı Larkin.
Shane Larkin şimdi gitti üzerine. Larkin bu kez Pleiss'ı buldu.
Uuu.
Nefis bir isabet, bir de faul. Tibor Pleiss. Bir anda hani olağanüstü bir smaç mı geliyor dedim. Belki o olmadı ama teması aldı, bitirdi Pleiss.
Yani müthiş bitirdi. Ama diğer yandan da yani Sertaç'ın formunu düşünürsen Pleiss bayağı bekledi bu pozisyonları atmak için.
Zaten dediğim smaç gelirmiş kola müdahale olmasa. Uzaktan da olsa.
Var.
Atışı da isabetli. üç sayılık bir katkı geldi Tibor Pleiss'tan böylece.
Maccabi'yi e, bu da işimize geliyor.
Larkin dışarıya. Tibor Pleiss üç sayılık atışı isabetli.
<laughs>
Tibor Pleiss iki yirmi birlik Tibor Pleiss'tan bir de üçlük katkısı içeriye yerleşti Tibor Pleiss. James Anderson üç sayılık atış, bu da isabetli. Bir isabet de James Anderson'dan geliyor. otuz altı yirmi. Ne olduğunu anlayana kadar farkı on altıya çıkardık. Bir kez daha molaya gidiyoruz Maccabi molasına.
Var. Scottie Wilbekin bir an bomboş kaldı. Üçlüyü buldu bu kez. Scottie Wilbekin devam ediyor Tel Aviv'de şu ana kadar.
Evet,
Pleiss dışarıya şimdi. Rodrigue Beaubois bomboş kaldı.
bir de asisti yaptı.
Üçlüyü buldu. Rodrigue Beaubois da ilk isabetini bulurken Pleiss'tan bir de asist geliyor böylece.
on asist.
Elijah Bryant Bender bomboş kaldı. Bir süredir böyle boş bitirmemişlerdi pota altında. Elijah Bryant zorladı içeriği. Yüksek bir pas. Ante Žižić dönerek atışı isabetli değil. Faul. Pleiss bu kez faul yaptı. Problem yok şu anda, ilk faulü. İlk atışı başarılı. Beşinci sayısı Žižić'in. otuz dokuz yirmi altı. ikide iki toplamda sekizde yedi oldu çizgide Maccabi. Beaubois var. Sağından devam etti dışarıya. Sertaç Şanlı alır almaz. üç sayılık atışı isabetli. Pleiss'tan benim neyim eksik dedi Sertaç Şanlı. Ben zaten haftalardır atıyorum diyor. Micic.
Top kaybı yapmadığımız müddetçe orada çok büyük bir kopma olmaz.
Micic çembere gitti, turnikeyi bıraktı Vasilije Micic. sekiz sayı iki asiste savundu onu, Sertaç'la kalmıştı. İki kişinin arasında faul, iki serbest atış gelecek.
Destekliyor.
Žižić şu anda Maccabi'nin en skorer ismi. sekizinci sayısı da geldi. kırk dört yirmi dokuz. Yarının şu ana kadarki tek olayı Sertaç'ın üçlemesi oldu. Dragan Bender Ante Žižić pota altında bitirdi. Sertaç Şanlı az önce üçüncü faulünü yaparak kenara geldi. Bryant Dunston.
Faulü. Bir faul daha yapabilirler.
Ama Vasilije Micic geldi çembere.
Basket faul mu?
Vasilije Micic basket faul. Son ardından serbest atış çizgisinde on altı nokta üç sayı ortalaması var. on bir sayı oldu devre bitmek.
otuzlarda tutmayı başardık.
Chris Jones dört saniye, üç saniye Micic kaldı karşısında. Sağlam kaldı Micic. Chris Jones elden çıkardı, isabeti bulamadı.
İki çeyreğin sonunda da istedikleri sayıyı vermedik.
Tel Aviv'de işler yolunda gidiyor. Anadolu Efes için erteleme maçında Maccabi Tel Aviv otuz bir, Anadolu Efes kırk yedi. İlk yarının skoru değerli izleyenler. İkinci yarıda tekrar birlikte olacağız. Bizden ayrılmayın. Bender ve Žižić. Beşleri bu şekilde. Scottie Wilbekin dört saniye kaldı. Larkin son anda el gösterdi. İsabet. İçeriden ilk isabetini buldu Scottie Wilbekin ilk denemesinde. Chris Jones sekiz saniyesi var. Chris Jones. İçeriye iyi bir pas geldi Chris Jones'dan. Simon bir tane denemişti. Fantastik demiştik. Chris Jones aldı. Şimdi hızlı geliyor Tyler Dorsey ile Maccabi. Moerman kaldı karşısında Dorsey. altı sıfırlık bir seri.
Molaya aldık.
Ergin Ataman'dan hemen bir mola geldi. Enerjik başladı.
Maskeli bir biçimde tabii Krunoslav Simon. Topa baskı vardı, yine kaybetmedik Shane Larkin. Yerden alır almaz üç sayılık atışı isabetli. İlaç gibi bir üçlük geldi Shane Larkin'den.
Bulmamızı daha kolaylaştıracaktır.
Skyler Wilbekin dışarıya. Dorsey son anda Larkin el göstermişti ama karşılık Tyler Dorsey ile geliyor. elli kırk. Hızlı geldiler. Bir boş koşu Dorsey'den. Şimdi dibe yerleşti Skyler Wilbekin. Zorladı içeriği Wilbekin çemberin içinden çıktı, top bizde kaldı. Bu önemliydi. Şimdi devamında Simon ok gibi fırladı, bıraktı turnikeyi Krunoslav Simon. Ne zaman oraya koştu, ne zaman bitirdi.
Tecrübe.
Büyük tecrübe Krunoslav Simon. Chris Jones, Larkin de onu gölge gibi izledi bu kez. Ante Žižić, Sertaç Şanlı geldi ve bozdu dengesini.
Bravo Sertaç ya.
Üç oyuncu yerde kaldı yalnız, kalkamadılar orada.
Aferin oğlum sana.
Vasilije Micic dışarıya açıldı. Sertaç devrildi. Micic sağından devam etti. Sertaç Şanlı'yı buldu. Sertaç bir faul daha.
Faulü de aldı.
Faul hakları altı dakika on iki saniye kala doluyor. Siyah karşısında İstanbul'da yirmi sayı attığı maç yirmi altı verimlilik puanıyla ikinci serbest atışı. O bu da kaçtı. Krunoslav Simon. Kaçan bir üçlük daha Simon. Çapraz kamerada baş döndürücü bir açıda kalmaya devam ettik bu arada.
<laughs> Sevdi mi açıyı?
Ters taraf Chris Singleton. üç sayılık atışı isabetli.
En sonunda ya.
Chris Singleton. Onlar kaçırdı, biz attık. Bu kez molayı Maccabi alıyor fark on beşe çıkınca. Ya on yedi şutun yedisi ondan geldi dışarıdan. Alçak posta aldı Krunoslav Simon. Nefis döndü ve bitirdi Krunoslav Simon.
Of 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 of. Kale...
Micic'ten sonra çift tane gören ikinci oyuncumuz Simon bu gece. Bu maçla birlikte böylece üst üste dördüncü maçında çift tane skor görüyor Simon. İçeriden Bryant bitirdi. Shane Larkin. Sertaç'ın perdesi. Dribbling üzeri. Shane Larkin.
Mesaj, mesaj, mesaj.
Ben buradayım diyor Shane Larkin. Shane Larkin geldi, çaldı, devamında kaldırdı, attı üçlü. Biraz dibe sıkıştı ama Simon dışarıya, Shane Larkin saate baktı. iki saniye, bir saniye Shane Larkin.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun sen ya?
Ellerine sağlık Shane Larkin. Şu anda Anadolu Efes'in en skorer ismi Vasilije Micic. Micic gitti potaya. Vasilije Micic. Şimdi de en skorer oyuncumuz Micic. on üç sayıda Micic.
Micic, Larkin seviyeyi yukarı çekmiş durumdalar.
Yüksekten bıraktı Elijah Bryant. Larkin, Micic toplam yirmi beş sayı şu perdelerden çıkan Krunoslav Simon nefis buldu Sertaç Şanlı yine. Sertaç yine çizgiye geliyor. Sahada Chris Singleton sahada. Ki mesela hiç gelmedi. Micic'te bir tane basket faulü vardı.
sekizinci
Elijah Bryant, Tyler Dorsey yüzünü çembere döndü. İsabeti buldu Dorsey. Elijah Sertaç el gösterdi. beş saniyesi var. Othello Hunter orta mesafe kaçırdı. Chris Singleton reboundları toplamaya devam ediyor.
faul var. İki atış gelecek.
Fark olarak yansıdı şimdilik. Chris Singleton ilk atışı isabetli. Bu yana özellikle bu sezon takımın çok önemli.
Ya Moerman Singleton'ı tamamlıyor. Pleiss Sertaç'ı tamamlıyor.
Rodrigue Beaubois. Doğuş Balbay.
Anderson Simon'u tamamlıyor.
Chris Singleton tertemiz bir fake sonrası Chris Singleton.
Kaç oldu? on üç mü?
Tertemiz bir fake üzeri üçlük isabeti geliyor. on saniye kaldı. Bir faul hakkımız daha var. Othello Hunter perdede. Tyler Dorsey atışı isabetli değil. Rebound mücadelesi. Bu kez de Bryant Dunston reboundu çekti aldı. Ve çeyreğin süresi doluyor. Maccabi Tel Aviv kırk yedi, Anadolu Efes yetmiş bir Tel Aviv deplasmanında. İşler yolunda gitmeye devam ediyor. Topuna müdahale vardı. Oz Blayzer o da ilk kez sahada orta mesafe isabeti buldu. Oyuna girmeyen içeride Blazer'la eşleşti. Sırtı dönük kaldı. Bryant Dunston yüzünü çembere döndü.
Tek skor bulmayan oyuncumuz.
üç saniye, iki saniye Dunston yine zor atış bu kez bitirdi Bryant Dunston. Yine zor atış. Dördüncü denemesinde ilk isabeti geldi içeriden.
Oyuncuların sürelerini de ayarlamak gerekiyor. Ergin Ataman onu ayarlamaya da çalışıyor şu anda.
Shane Larkin kesinlikle o. Bryant Dunston sportmenlik dışı faul kararı devamında iş biraz uzadı. Ve bu karar çıktı. Cumaki maçta sekiz galibiyeti vardı bu maç öncesinde Anadolu Efes'in. Son dört deplasman galibiyeti aynı zamanda. Bryant Dunston üç sayı beş rebound. Maçlarda yirmi nokta üç asist ortalamasına sahip temsilcimiz. Scarlett Wilbekin isabeti buldu. O da çift tane görüyor.
Skor böyleyken sakatlığa dikkat etmek gerekiyor.
Tepeden Shane Larkin.
Daha böyle temiz temiz hiç uğraşmadan.
üç sayılık atışı isabetli. sekizde beş oldu dışarıdan Larkin. on beş sayı üç asist. altı dakika mücadelede. Othello Hunter. Boş smaç Dragan Bender'den geliyor. Dolduğu gibi. Yine makas erken açıldı Anadolu Efes lehine. Son çeyreğin girişinde bahsetmiştim. James Anderson isabeti buldu. Bu, bu gecenin sonunda Anadolu Efes'i Euroleague sıralamasında ikinci basamağa taşıyacak. Milano ile aynı galibiyet sayısı. Sonrası Real Madrid deplasmanı, üzeri Baskonya deplasmanı.
Anadolu Efes. Kendi kimliği geçen sene o bitmeyen
Rodrigue Beaubois. üç sayılık atış ondan isabetli değil. James Anderson bir o potada bir bu potada reboundları toplamaya devam ederken Bryant Dunston o da bitirdi.
basketi de buldu.
Bryant Dunston, James Anderson da katkı vermeye devam ediyor.
O yirmi altı sayılık farkta sahada istatistiği destekliyor.
Scarlett Wilbekin üç sayılık atışı isabetli. on üç sayı oldu Wilbekin'de.
İstatistik.
Shane Larkin solundan gitti. Pota altından dışarıya James Anderson'dan nefis pas, asist oldu.
Oo, müthiş pas. Müthiş pas.
İçimden geçirdim asist olsa bari diye.
<laughs>
Asist oldu. James Anderson üst üste reboundlar sonrası harika bir asist yapmış oldu. Verimlilik puanı da en yukarıda. Tibor pleiss orta mesafe. Tibor pleiss hiç oyundan çıkmamış gibi buldu isabeti. Yani işin her tarafında var.
Ya bugün yani kahramanlar <laughs> otuz sayı olunca
Çok. Kahraman çok olur. Vasilije Micic de isabeti buluyor. seksen sekiz elli sekiz. Son beş maçta rakiplerine ortalama yirmi altı sayı fark atan Anadolu Efes. Puanın bloğuyla kazanmıştık Maccabi karşısında. Bugün çok daha güle oynaya bir galibiyet oldu ikinci yarıdaki özellikle performansla. Geçen yıldan daha iyi durumdayız demişti. Sahada da tabelada bunu göstermeye devam ediyor şu anda üst üste gelen galibiyetlerdeki fark. Doğuş Balbay, Doğuş Balbay isabeti buldu.
herkes sayıda bulmuş oldu.
Sandy Cohen'de kalıyor. otuz saniye var artık maçın tamamlanmasına. Doğuş Balbay!
<laughs>
Doğuş Balbay! İnanılır gibi değil. Elijah Bryant üçlük isabetini buldu ama ya fark otuz.
Ya bir maç bitti diyoruz. Artık bir hikaye daha çıkmaz bunun üstüne.
Kolay sayı yok diyor.
Doğuş bir hikaye daha <laughs> ekledi.
doksan altmış altı. Güle oynaya galibiyete gidiyoruz bir kez daha. Bu kez adres Tel Aviv. Yine kazanan Anadolu Efes. Yine fark var. Fark bu kez yirmi dört. Son altı maçta rakiplerine ortalama yirmi beş sayı fark atmış oluyor. Anadolu Efes toplamda on dokuzuncu galibiyet. yirmi bir Ocak'ta Saint Petersburg'da Zenit'e kaybettiği maçtan bu yana çıktığı tüm Euroleague maçlarını kazanmayı başaran Anadolu Efes farklı kazanmaya devam ediyor ve bu gece itibariyle lider Barcelona'nın ardından gelen takım Anadolu Efes. Artık ikinci basamaktayız koç. Hakikaten yine zorlanmadık.
Yok öyle bir şey.
Zorlanmak yok.
Yok yani e, oynanan oyun, kararlılık, mücadele etmek gerektiği zaman mücadelenin sahaya yansıması, hücumda beraber oynarken bir oyuncuyu ön plana çıkartalım deme noktasında oyuncuların birbirleriyle olan iletişimi, takım halinde var olmak Anadolu Efes'i tek kelimeyle özetleyebilir. Ergin Ataman e, Bayern Münih maçını da düşünerek geniş rotasyonu kullanmayı da e, başardı bugün. Alkışlar Anadolu Efes'e, alkışlar bu güzel takıma.
Ya bugün biraz daha hani gerçek deplasman tırnak içerisinde karşımızdaydı nispeten. Haftalarca boş tribünlere oynadıktan sonra içeride dışarıda yavaş yavaş salonlara seyirci alınıyor. Bugün tam bin seyirci vardı bu salonda. Hani nispeten maçın başında o enerji, o sertlik ama ikinci yarıda onlar da sadece hani bu özlemlerini gidermiş oldular.